Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda zulüm ile ilgili hadis-i şerifleri arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zulümden sakınıp kaçınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zalime zifir karanlık olacaktır. Cimrilikten de sakınınız. Çünkü cimrilik sizden önceki ümmetleri helak etmiş, onlar birbirlerinin haksız yere kanlarını dökmeye, haramlarını helal saymaya sevk etmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde haklar sahiplerine mutlaka verilecektir. Hatta boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan kısas alınacaktır. Müslim bir altmış nolu hadis-i şerif. İbn Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aramızdayken veda haccından söz ediyorduk ama veda haccının ne olduğunu bilmiyorduk. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamd ve senada bulundu. Sonra da Deccal'den bahsederek onun hakkında uzunca bilgi verdi. Şunları söyledi. Allahu Teala'nın gönderdiği her peygamber ümmetini Deccal konusunda uyarmıştır. Nuh ve ondan sonraki peygamberler ümmetlerini bu konuda uyarıp sakındırdılar. Şüphesiz ki o sizin aranızda çıkarsa onun durumu ve hali size gizli kalmaz. Rabbinizin tek gözü kör olmadığı size gizli kalan, bilmediğiniz bir şey değildir. Deccal'in ise sağ gözü kör olup sanki salkımından dışarı fırlamış yaş bir üzüm tanesi gibidir. Uyanık olunuz. Allah Teala birbirinizin kanlarını ve mallarını şu ayınızda bugününüzü haram kıldığı gibi birbirinize haram kılmıştır. Dikkat ediniz, sizlere tebliğ ettim mi? Ashab-ı kiram evet tebliğ ettin dediler. Peygamberimiz Allah'ım şahit ol diye üç defa tekrarladı. Sonra da size yazık olur, bakınız sakın benden sonra birbirinizin boynunu vurup da küffara dönmeyiniz buyurdular. Buhari Megazi yetmiş yedi nolu hadis-i şerif. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir karış miktarı bir yere haksız olarak zulümle sahip olursa o yerin yedi katı boynuna geçirilir. Buhari Mezalim on üç nolu hadis-i şerif. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiç şüphesiz Allah zalime mühlet verir, onu yakalayınca da kaçmasına fırsat vermez. Sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Rabbin zalim bir kasaba halkını yakalarken işte böyle yakalar. Onun yakalaması gerçekten çok acı ve çetindir. Hud suresi on birinci ayet. Buhari Tefsir-i Sure on bir. Muaz radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni yönetici olarak Yemen'e gönderdi ve şunları söyledi. Sen kitap ehli olan bir topluma gidiyorsun. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik etmeye davet et.
Eğer onlar bu davete uyup itaat ederlerse Allah'ın kendilerine her bir gün ve gecede beş vakit namazı kesin olarak farz kıldığını bildir. Şayet buna da itaat ederlerse Allah Teala'nın zenginlerinden alınıp fakirlerine verilmek üzere kendilerine zekatı mutlak surette farz kıldığını bildir. Buna da itaat edip uydukları takdirde onların mallarının en gözde ve kıymetli olanlarını almaktan sakın. Mazlumun bedduasını almaktan da son derece çekin. Çünkü onun bedduası ile Allah arasında bir perde yoktur. Ebu Humeyd Abdurrahman İbni Sa'd Es-Sa'idi radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ezd kabilesinden İbni Lütbiye denilen bir adamı zekat toplamak üzere görevlendirmişti. Bu zat vazifesini yapıp Resulullah'ın huzuruna gelince, şu mallar sizindir, şunlar da bana hediye edilenlerdir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberde ayağa kalktı ve Allah'a hamdü senadan sonra şöyle buyurdu. Size söyleyeceğime gelince Allah Teala'nın benim idareme verdiği işlerden birine sizlerden birini görevli tayin ediyorum. Sonra da o kişi dönüp geliyor ve bana diyor ki, şunlar size ait olanlardır, şunlar da bana hediye edilenler. Eğer o kişi sözünde doğru ise babasının veya anasının evinde otursaydı da kendisine hediyesi gelseydi ya, Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz haksız olarak bir şey alırsa kıyamet gününde o aldığı şeyi yüklenmiş vaziyette Allah'ın huzuruna çıkar. Ben sizden herhangi birinizin Allah'ın huzuruna böğüren bir deve veya bir inek yahut da meleyen bir koyun yüklenmiş vaziyette mi çıkacağınızı kesinlikle bilemem. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koltukların altının beyaz görülecek kadar ellerini yukarıya kaldırıp Allah'ım tebliğ ettim mi buyurdu. Buhari, Hiyel on beş, Zekat üç. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin üzerinde din kardeşinin ırzı, namusu veya malı ile ilgili bir zulüm varsa, altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden önce o kimseyle helalleşsin. Yoksa kendisinin salih amelleri varsa, yaptığı zulüm miktarınca sevaplarından alınır, hak sahibine verilir. Şayet iyilikleri yoksa kendisine zulüm yaptığı kardeşinin günahlarından alınarak onun üzerine yükletilir. Buhari Mezalim on, Rikak kırk sekiz. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak duran kimsedir. Buhari İman dört beş Rikak yirmi altı. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin seferde bazı yükleme hizmetini gören ve Kendisine Kirkire denilen bir adam vardı. Adam öldü. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o cehennemdedir buyurdu. Sahabe gelip adamın evindeki eşyalarına baktılar. Ganimet malından çaldığı bir aba buldular. Buhari Cihat yüz doksan nolu hadis-i şerif. Ebu Bekre Nüfey İbni Haris radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü şekliyle dönmektedir. Bir yıl on iki aydır. Bunlardan dördü haram olan aydır. Üçü birbiri ardınca gelen Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Biri ise Cemaziyel Ahir ile Şaban arasında bulunan ve Mudar kabilesinin daha çok değer verdiği Recep ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hangi aydır diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sustu o kadar ki biz aya başka bir ad vereceğini zannettik. Bu ay Zilhicce değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu hangi beldedir diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bir süre sustu. Biz bu şehre başka bir ad vereceğini zannettik. Burası belde-i haram, Mekke değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu hangi gün diye sordu biz. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bir müddet sustu. Öyle ki biz o güne başka bir ad vereceğini zannettik. Bugün kurban günü değil mi dedi biz. Evet diye cevap verdik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Şüphesiz ki sizin kanlarınız, mallarınız, ırz ve namusunuz, şeref ve haysiyetiniz, şu gününüzün, şu beldenizin ve şu ayınızın haram olduğu gibi birbirinize haram kılınmıştır. Rabbinize kavuşacaksınız ve o size amellerinizi soracak. Sakın benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kafirlere dönmeyiniz. Dikkat ediniz, burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi ulaştırsın. Umulur ki sözlerim kendilerine ulaştırılan bazı kimseler, sözümü işiten bazı kimselerden daha iyi anlayıp koruyabilirler. Hazreti Peygamber sonra, dikkat edin tebliğ ettim mi diye sordu. Biz, evet diye cevap verdik. Resul-i Ekrem, Allah'ım şahit ol buyurdu. Buhari Hac yüz otuz iki nolu hadis-i şerif. Ebu Ümame İyas İbni Salebe el-Harisi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yemin ederek bir Müslümanın hakkını alan kimseye Allah cehennemi vacip kılar, cenneti de haram eder. Bir adam dedi ki ya Resulallah şayet o küçük ve değersiz bir şey ise, bunun üzerine Peygamberimiz misvak ağacından bir dal bile olsa böyledir buyurdu. Müslim İman iki yüz on sekiz nolu hadis-i şerif. Adi İbni Amire radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu duydum.
Mal tahsili için memur tayin ettiğimiz bir kimse bizden bir iğneyi veya ondan daha küçük bir şeyi gizlese bu hıyanet olur ve o şeyi kıyamet günü getirir. Bunun üzerine ensardan siyah tenli bir adam ayağa kalktı. Ben sanki onu görüyor gibiyim. Ya Resulallah, benden görevlendirmeni geri al dedi. Peygamberimiz sana ne oldu buyurdu adam. Senin söylediklerini işittim dedi. Peygamber Efendimiz ben o sözü şimdi de söylüyorum. Sizden kimi mali bir göreve tayin edersek o malın azını da çoğunu da getirsin, o maldan kendisine verilen alır, yasaklanandan ise vazgeçer. Müslim İmare otuz nolu hadis-i şerif. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh şöyle dedi. Hayber gazvesi günü idi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir grup geldi ve falanca şehittir, falanca da şehittir dediler. Sonra bir adamın yanından geçtiler, falanca kimse de şehittir dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayır, ben onu ganimetten çaldığı bir hırka veya bir aba içinde cehennemde gördüm buyurdu. Müslim İman yüz seksen iki nolu hadis-i şerif. Ebu Katade Haris İbni Ribi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabın arasında ayağa kalkarak onlara Allah yolunda cihadın ve Allah'a imanın amellerin en üstün olduğundan bahsetti. Ashabtan bir kişi ayağa kalkarak ya Resulallah, eğer ben Allah yolunda öldürülürsem bu şehitlik benim günahlarıma kefaret olur mu? Ne dersiniz? Diye sordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, eğer sabrederek karşılığını sadece Allah'tan umarak cepheden kaçmaksızın Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl demiştin diye sordu adam. Eğer ben Allah yolunda öldürülürsem bu şehitlik benim günahlarıma kefaret olur mu? Ne dersiniz demiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, eğer sen sabrederek ecrini sadece Allah'tan bekleyerek ve cepheden kaçmaksızın Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur, ancak borçların bunun dışındadır. Bunu bana Cibril söyledi buyurdu. Müslim İmare yüz on yedi nolu hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu ashab. Bizim aramızda müflis parası ve malı olmayan kimsedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip fakat şuna sövüp, buna zina isnat ve iftirası yapıp, şunun malını yiyip, bunun kanını döküp, şunu dövüp, bu sebeple iyiliklerinin sevabı şuna buna verilen ve üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse hak sahiplerinin günahları kendisine yükletilip sonra da cehenneme atılan kimsedir buyurdular. Müslim bir elli dokuz nolu hadis-i şerif. Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ben sadece bir beşerim. Sizler bana yargılanmak üzere geliyorsunuz. Belki sizin biriniz delilini getirmekte diğerinizden daha becerikli ve daha üstün anlatımlı olabilir. Ben de dinlediğime göre o kimsenin lehinde hüküm veririm. Kimin lehine kardeşinin hakkını alıp hüküm vermişsem ona cehennemde bir parça ayırmış olurum. Buhari Şehadat yirmi yedi nolu hadis-i şerif. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haram kan dökmediği müddetçe mümin Allah'ın rahmetini ummaya devam eder. Buhari Diyat bir nolu hadis-i şerif. Hamza'nın eşi Havle binti Samir el-Ensariye radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Şüphesiz ki haksız olarak Allah'ın malını kullanan kimseler kıyamet gününde cehennemi hak ederler. Buhari Hums yedi nolu hadis-i şerif. Zalim olmaktan, zulme uğramaktan, insanlara eziyet etmekten, haram mal yemekten, insanlara eziyet etmekten, kötü işler yapmaktan, insanların tiksineceği, hesabını veremeyeceğimiz işler yapmaktan Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimizi, Müslümanları, ben Müslümanım diyenleri muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.